Fit ve güzel bir görünüme kavuşmayı hepimiz isteriz. Bunun yolu da doğru beslenmek ve spor yapmaktan geçer. Peki gerçekten spor yapıyor muyuz? Yeteri kadar spora dair bilgimiz var mı? Ne sıklıkla gidiyoruz? Neden yapmıyoruz? İşte tüm bunları merak ettik ve sokağa sorduk. Bakalım sokak bize neler anlatacak. Kronik veya olmayan herhangi bir sağlık sorunu yaşıyor musunuz?
Hayır.
Sürekli yaşamadım. Yani nezle grip dışında pek bir sağlık sorunum yok.
Biraz kilolarımdan sıkıntılıyım.
Evet, kronik bronşitim var. Ee, çocukluktan beri problem oluyor. Astıma döndürüyor kış aylarında. Zatürreye çevirme riski var. O yüzden dikkat etmek zorunda kalıyorum.
Peki e, hiç spor yaptınız mı?
Evet, yaptım ama tabii sorunlar çıkıyor. Şu e, spordan önce ısınma hareketlerinde, koşuda falan yapamıyordum yani ısınma hareketlerini.
Haftanın hafta içi her günü yüzerim genelde.
Yaz hariç yapıyorum. <laughs> Yazın biraz hani araya Ramazan giriyor falan zor oluyor.
Herhangi bir spor salonuna gitmedim ama akşamları yemekten sonra eee, belediyenin yaptığı parklar olur ya. Parklarda kendi çapımda spor yapıyorum. O şekilde 6 kilo verdim. Daha göbekten önümü göremiyordum. Şimdi 6 kilo verdim devam ediyorum. Her akşam yapıyorum yani bayağı iyi geliyor yani. Para vermektense belediyenin yaptığı parklar çok iyi.
Hemen hemen her gün futbol oynuyorum.
Ne sıklıkla yaparsınız sporu?
Ne sıklıkla yapıyorum? İşte yaz mevsimi dışında diğer e, zamanlarda yapmaya çalışıyorum. Okul dışındaki kalan zamanımda.
19 gündür yani 19 günde 6 kilo verebiliyorsam o şekil 19 gündür yapıyorum yani.
Ee, <laughs> genelde kış aylarında spora başlayıp bırakıyorum. Yazın sıcaklardan dolayı pek olmuyor ama çok sık yaptığım söylenemez.
Nerede spor yapıyorsunuz peki?
Ee, sitenin havuzunda da, daha çok.
Nerede yapıyorum? Genelde yürüyorum. Hani okul öncesi sabah daha erken kalkıp yürüyüş yapıyorum. Ya da e, bulunduğum çevrede eğer spor aletleri falan varsa ondan yararlanmaya çalışıyorum tabii ki.
Kıbrıs'ta sahada.
E, genelde insanlar spor salonlarına kaydolurlar fakat ne yazık ki devam etmezler diye bir söylem vardır. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Evet ben de <laughs> şimdiye kadar e, iki kere kaydoldum. Bir ay gittim. Devamını getirmedim ne yazık ki spor salonuna.
Evet ilk başta bir hevesle başlıyor. Ee, başladıktan sonra e, istikrar olmaması sıkıntı oluyor ve insanlar bırakıyor.
Sporun sağlık açısından önemi hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Neler söyleyebilirim? Ee, açıkçası herkesin spor yapmasına gerek yok. Düzenli beslendiği sürece, yediğini içtiğini dikkat ettiği sürece ve 45 dakikalık yürüyüşünü yaptıktan sonra hani spor salonlarında öyle birkaç saat harcayıp yok işte e, kas yapacağım, şunu eriteceğim diye kendini hırpalamaya gerek görmüyorum açıkçası.
Ya, sporun insan sağlığı açısından faydalı olduğunu herkes bilir. İnsan ömrünü uzattığını bence herkesin yapması gerektiğini düşünüyorum. Yani yürüme olsa, koşma olsa bile spor insan hayatı için önemli.
Vücudu dinç tutmak, genç kalmak, o gibi. Sağlıklı olmak.
E, zaten spor olmadan şimdiki fast food yiyeceklerle falan insanların sağlıklı kalması pek mümkün olmuyor. Ne yazık ki öğle yemeklerine falan. O yüzden e, özellikle çalışanların fast food tüketenlerin spor yapması bence gerçekten önemli.